Evet, medikal estetik hekimi Doktor Şafak Göktaş ile sizler için çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Hep birlikte izleyelim.
Yapay zeka nasıl bizim hayatımızı değiştirdiyse egzozom da aynı şekilde bizim tıptaki hayatımızı değiştiriyor. Tedavi yaklaşımımızı değiştiriyor. En basit anlatımla egzozom şu aslında. Bir hücreden salınan sıvı dolu kesecik. Bu keselerin içinde bilgi var, informasyon var, yani R N A, D N A var. Onunla beraber büyüme faktörleri var, sitokinler var. Yani çok tıbbi terminoloji kullanmak istemiyorum ama bir hücrenin işine yarayabilecek altın değerinde şeyler var. Egzozom bu. Kendisi tek başına bir hücre değil. Bu yüzden riskleri de az. Şimdi egzozomu kime, neye, nasıl yapıyoruz? Ee, egzozom e, vücutta veya yüzde veya saçta bir hasarlı bir bölge varsa onu direkt olarak tedavi etmeye yöneliyor. Oradaki hücre çoğalmasını sağlıyor ama kontrollü hücre çoğalması. Mevcut olan hücrelerin davranış şeklini değiştiriyor. Çok çalışıyorsa az çalışmasına sebep oluyor. Az çalışması, az çalışıyorsa çok çalışmasına sebep oluyor. Buna örnek verelim. Biz egzozomu mesela hem leke tedavisinde kullanabiliyoruz hem de vitiligo dediğimiz bu beyazlayan ciltler vardır, görmüşsünüzdür mutlaka. İkisinde de kullanabiliyoruz. Hem fazla çalışmasında hem az çalışmasında bu pigmentlerin, yani melanin hücrelerinin nasıl yapabiliyoruz? Bu soru çok geliyor. Çok çalışan hücreye, yani lekeye sebep olan melanosit dediğimiz hücrelere gidiyor. Diyor ki sen fazla çalışıyorsun, biraz daha çalışmanı azalt, optimum seviyeye getir. Az çalışan, yani vitiligoya sebep olan hücreye de gidiyor. Ee, sen az çalışıyorsun, senin biraz daha fazla çalışman gerekiyor diyor. En basit şekilde böyle anlatabiliriz egzozomları. Egzozomlar aslında on sekiz yaşından sonra ihtiyacı olan, bir problemi olan, cildinde, saçında, vücudunda bir hasarı olan ve bir problemi olan herkese yapılabilir. Kimler daha çok e, tedavi protokolüne uygun oluyor? Kimlere daha çok yapıyoruz ve iyi yanıt alıyoruz? Mesela cildinde bir lekesi olanlara, rozaceası olan, dermatolojik bir problemi olan, e, bunun dışında saç dökülmesi olan, hatta saç dökülmesinde şöyle deniliyor. Önümüzdeki yıllarda eğer e, doğru zamanda egzozom tedavisi başlanırsa saça, e, saç ekiminin yerini alacak gibi gözüküyor deniliyor. Yani önümüzdeki on sene içinde saç ekimi kalmayabilir egzozom tedavisi e, sayesinde. En çok skarlarda kullanıyoruz. Mesela orada da çok fayda görüyoruz. Mesela gençliğinde işte bazı ilaçları kullanmış, bundan dolayı çok sivilce çıkartmış ve orada skar kalmış insanlara yapıldığında çok ciddi etki alıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz biz? Hasar yaratıyoruz. Öncesinde bir mesela derma roller'la, yani yuvarlak olan, ucunda toplu iğne gibi iğneler olan bir cihazla ufak hasar veriyoruz. Sonra da egzozom uygulamasını yapıyoruz. Egzozom otomatik olarak oradaki hasarı fark ediyor ve o hasarı iyileştirmeye çalışıyor.
İlla bir leke, bir skar izi olması gerekli değil bu tedavinin yapılması için. Genel olarak cildim canlansın, parlasın, ince kırışıklıkları istemiyorum, gözaltım biraz daha iyi gözüksün diyen, yani yüzünün biraz daha parlak ve canlı gözükmesini isteyen herkese yapılabiliyor. P R P şu aslında basit şekilde anlatmak gerekirse kişinin kanı alındıktan sonra o yüksek devirde döndürülüyor, santrifüj ediliyor. Altta kalan kırmızı kan hücreleri atılıp üstte kalan trombosit dediğimiz o besleyici hücreler cilde, saça, problemli yere veriliyor. Ama bu biraz daha eski bir tedavi, eski teknoloji. P R P hala iyi bir tedavi. Tamamen kaldırıp atmadık ama egzozom gibi elimizde çok güçlü bir silah varken P R P biraz daha insanlara yetersiz geliyor. Hatta mezoterapi de öyle. Ee, bir egzozomu ortalama şöyle diyebiliriz. dört altı seans P R P ve mezoterapi seansına eşdeğer olabiliyor. Ee, şimdi bu varken elimizde biz de egzozomu kullanmayı daha çok tercih ediyoruz. Maliyet etkinliğe baktığımızda da egzozom daha anlamlı geliyor. Kök hücre de aslında kulak arkasından alınan, işte kemik iliğinden alınan, farklı bölgelerden, saçtan alınan kök hücre laboratuvar ortamına götürülüp çoğaltılıp tekrar hastaya enjekte ediliyor. Bu da biraz meşakkatli ve bazı riskler barındırıyor. Ee, çok meşakkatli olduğu için egzozom bunun da yerini aldı. Benim kendi pratiğimde e, hem P R P'nin hem mezoterapinin hem de kök hücrenin yerini aldı. Çünkü uygulaması basit, kısa sürede çok etkili sonuçlar alıyoruz egzozomla. Egzozomun en büyük avantajlarından biri böyle mezoterapi, P R P gibi beş, altı, yedi, sekiz seanslık kürlere gerek yok. Ee, burada biz bir ila üç seans arasında genelde çok iyi sonuç alıyoruz. Eğer hasarı, cilt hasarı çok fazlaysa, lekeleri çok fazlaysa hastanın üç seansa kadar çıkabiliyoruz. Melazma tedavisinde bile kullanabiliyoruz. Ee, ama çok hasarı olmayan, benim cildim parlasın birazcık, ince kırışıklıklarım geçsin, e, dolgu yaptırmak istemiyorum, botulinum toksini yaptırmak istemiyorum diyen kişilerde de biz aslında kullanabiliyoruz egzozomu. E, rozasea hastalarında, vitiligo hastalarında çok güzel sonuç alıyoruz. Genelde bir ila üç seans arasında yapıyoruz. E, seanslar arasında da bir, bir buçuk ay arasında olması yeterli.